Herkese merhaba arkadaşlar, ben Timur, sizlerle normal Survival oynuyoruz. İlk bölüm direkt şeyde doğdum. Burada doğdum. Hareket bile etmedim. Doğar doğmaz başlattım videoyu. Abimle çektiğim ayrı bir seri olacak. Yani hem o hem de kendimde bir serim olacak. Burası chest odası değil şu an. Şey nerede? Fırıncı. Burada. Tamam. Yok, bu fırıncı değil. Fırıncı var mı? Demirci yok mu ya? Dur şunun tepesine. Abi demirci yok. Boşu boşuna geldim o zaman. Demirci olsaydı iyiydi ya. Neyse, bir iki tane şuradan odun çömelim. Yani şimdi abiminkiyle benimki farklı seriler. Tamamen farklı seriler. O hem kendi çekecek, öyle şey olacak. Ben de olacağım o seride. Yani ben çıkmayacağım o seriden. Hem de benim burada ayrı serim olmuş olacak. Şimdi köy bulmamız iyi oldu. Şöyle yerleşiriz hemen. Direkt şuralardan odunları çömelim mi? Hayır. Neyse, şimdilik bu kadar yeter. Ben birazdan daha fazla çömerim. Bu ev benim evim olacak. Şu. Bunun kapısı burada mı? Evet. Burası benim evim. Şuradan bütün hepsini çevir. Şuradan şunu şuraya koy. Şundan hemen. Sen kimsin lan? Burası benim evim oğlum. Dım dırırım dırım. Bu arada videonun altında, eğer videonun dışında maden falan yapmamı, yani ben öyle yapmayı düşünüyorum şahsen. Eğer kabul ederseniz alta evet veya hayır yazın. Ben ona göre video dışında maden yapıp yapacağımı veya yapmayacağımı karar vereceğim.
Videolarda arada sırada farklı serileri istiyorsanız aşağı yazın diyorum. Ama genelde kimse yazmıyor. Herhalde bunun ilk 10 dakikasını falan izliyorsunuz, ondan sonra kapatıyorsunuz. O yüzden şey diyorum, eğer farklı Minecraft veya farklı seriler çekmemi istiyorsanız aşağı yazabilirsiniz veya farklı yerlerden indirmemi falan istiyorsanız linkini falan atıp ben de bakıp beğenirsem çekebilirim. Şuradan birazcık yemek toplayalım. Hazır gelmişiz o kadar. Tıp tırırıp. Tamam, evimize girelim. Tamam ya, bu ev güzelmiş. Benim yapmama gerek kalmadı. Şimdi ilk bölümden maden yapmak istemiyorum. Ne yapsam acaba? Bir tane kılıç yapalım. Bir tane kazma yapalım. Allah kahretsin ya. Of. Çok gıcık oldum. Şuradan şunu şöyle, şunu şöyle. Bir tane daha balta yapalım. Şimdi ilk bölümden ne yapmamız gerek acaba? İlk bölümden yapacağımız şey ne olabilir? Ha, ilk önce şu koyunları keselim. Sonraki bölüm madene ineceğim. Gel buraya. Heh. Serinin devam için like ve yorum atmayı unutmayın. Aşağı düş. Öldü. Eğer serinin devam etmesini istiyorsanız, daha doğrusu direkt öyle söyleyeyim. Like ve yorum atmayı unutmayın. Aşağı yorumlarınızda istediğiniz serileri bekliyorum. Şuradan şunları da keseyim. Heh, evim, güzel evim nerede? Burası mıydı benim evim? Burası değildi. Şuradaki herhalde. Evet bu. Hı, şuradan şuraya seni şöyle, seni şuraya şöyle koyduğumuzda Şöyle yapalım. Bir tane daha crafting yapalım. Seni şuraya koyalım. Şöyle üstüne iki tane chest yapalım. Peki seni şuraya koyalım. Seni şuraya koyalım. Bir tane daha chest yapalım. Sen şuraya, sen de şuraya şöyle yapalım. İki tane daha chest yapmış olduk. Seni şuraya bir tane daha chest yapalım. Son olarak bu da iyi, tamam. Seni de şuraya şöyle koyduk. Tamam, güzel oldu. Ben buraya atamıyorum tabii. Gidip birazcık taş toplayayım. Sonra taştan aletler falan yapalım. Neyse. Ne zamandır video çekmiyordum yine. Yani yine yorumlara falan baktım. Yeni seri isimlerini asla yazmıyorsunuz. İkinci kez söylüyorum ama yani ben bu konuda birazcık yani istek duyuyorum çünkü yani herkes yazıyor Minecraft dışında bir şey çek diye aşağıdan. Ben de işte o Minecraft dışında oyunların isimlerini merak ediyorum. Hani söyleyin ki ben de çekebileyim. Ama siz söylemediğiniz için ben de çekemiyorum. Böyle bir sorun oluyor. Şimdi seni nereye koyayım? Seni bir ihtimalle. Şurası fırın köşesi olsun. Şimdi ana hiç odunumuz yok. Tamam, bir tane de şuna koyalım. 15 tane daha buraya koyduk mu? Tamam. Şuraya bir tane yine yapılan ne var? Bir şey var mı? Ne birisi mi girdi yine? Abisi siz burada ne buluyorsunuz? Çıkın ya. Tamam. Şimdi bu arada seriye gelmesini istediğiniz başka kişiler de varsa onları da alta yazabilirsiniz. Ya şu an konuşacak pek fazla bir şey bulamıyorum çünkü daha yeni videodan çıktım. Başka bir videodan. Birazcık kafam allak bullak olduğu için. Acaba kaç dakika oldu? Daha 10 dakika falan olmuş. İyi. Bir 10 dakika sonra falan bitiririm videoyu. Sen ne veriyorsun? 10 liraya bir ömür. İstemez canım, sağ ol.
At. Heh, tavuk. Tavuk da pişirelim. Yumurta. 60. Heh. İçeride kimse var mı? Sen ne veriyorsun? 27 kağıda bir emerald. Ben hiçbiriyle alışveriş yapmayacağım. Bakıyorum ama öylesine bakıyorum. Yani gerçekten bakmıyorum. Semih. Uf, şimdi sen ne veriyorsun? 16 pork chop. Bu olabilirdi. Ama olmayacak. Aslında güzel şeyler veriyorlar da ben kesmek istiyorum canım. Çok fazla kesmek istiyorum. Sonra etrafta zombiler dolaşıyor. 18 pork chop. Diğeri daha iyi de. Tamam. Burayı da bozdu gitti. Sen ne veriyorsun? Sen daha iyisin ama sen kötüsün. Sen ne veriyorsun? Daha kötüsün. Diğerini kestim, sen daha kötüsün. Sen. Ha, sen daha iyisin. Sen ne veriyorsun? Ölün hepiniz. Aha. Işınlandı. 34 kağıda bir git. Benim evim şuradaydı. Benim evim burasıydı. Değil mi? Benim evim neresiydi? Kayboldum. Tek bir tane torçum var, onu da şuraya koyacağım. Yat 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 yat. Hadi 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 hadi. Az konuşuyorsun yazmışsınız da yani konuşacak bir şey bulamadığım için az konuşuyorum. Yoksa yani. Aa, ben hatta direkt şunu koyayım. Dur, hatta şuraya bir tane sign yapayım. Aa işte o tek çubuğu da harcadık, ne güzel. Şimdi boşu boşuna tekrar çubuk harcayacağız. Tamam. Şunun üstüne tabela koyalım. Benim ev. Ha, böyle olsun. Bir de ok yapalım şuraya doğru. Şuradaki şeyleri kıralım. Bunlarla da güzel şeyler oluyor. Tamam.
3 tane şöyle yaptık. Şuraya şöyle. Çok da zor bir şeymiş ok yapmak. Şimdi yazacaklar hatta. Ben biliyorum. Yazacaklar. Ne kadar zor olabilir ki yazacaklar. Siz oradan sadece konuşuyorsunuz ama yapmıyorsunuz. Hatta ben direkt buraya böyle bir yapı gibi bir şey yapayım. Benim evim oldu anlaşılsın. Şöyle bir şey yaptım. Ha, bunu yol tabelası olarak yapayım. Bir çizgi çiz. Ev. Tersini sil. Tamam. Tamam. Böyle. Şu taraf nereye gidiyor? Dur bir dakika. Köy. Ha, kırmam lazım. Köy. Tamam. Gidip biraz daha şey yapmam lazım. Sign. Direkt buraya 3 tane koyayım. 9 tane daha yapmış olduk. Tamam, ev, köy. Ha. Bunu kır. Direkt şuraya köy yaz. Köy. Tamam, böyle olsun. Orman. Tamam. Peki şuraya şöyle. Şöyle. Şöyle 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 şöyle. Aşağı in. Nereye gidiyor?
Garip bir yer. Dur, ok yapmadık. Şunu şöyle yap. Şöyle yap. Şöyle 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 yap. Aşağı in. Garip. Ha, bilinmez yer. İsim bulamadım. Ne yapayım? İsim bulamadım. Seni de kırayım. Yanlışlıkla bir sürü screenshot almışım. Ne güzel. O screenshotların gittiği yeri bir bulsam zaten. Tamam, bunları yazmıştık zaten. Seninkileri de şuraya süs olsun diye koyalım. Hı. Seni şuraya A. Seni de şuraya A. Senin de ortasına A. Tamam, böyle olsun. Kaç dakika olmuş? 16 dakika olmuş. Evet, şimdi bu videodan bugünlük bu kadar. Senin devamlı gelmesi için like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.